Peki nasıl yapılacak? Hadi gelin başlayalım. Şimdi ilk önce bunu yapabilmeniz için Stream Real Time bölümüne gelip bilgisayarınızın ekran görüntüsünü paylaşmanız gerekiyor. İlk önce buradan e, mikrofonu açıyoruz ve buradan da ekran paylaşımını açıyoruz ve paylaşmak istediğim ekran bu. Buradan Share'e tıklıyorum. Selam, merhaba, beni duyabiliyor musun?
Okay, you are starting a screen share and asking if the other person can hear you. Is there anything else you would like me to do?
Evet, ilk önce Türkçe konuşabilir misin?
Sure, I can speak Turkish. Would you like to continue the conversation in Turkish?
Yes please.
Tamamdır. Bundan sonra Türkçe konuşabiliriz. Sana nasıl yardımcı olabilirim?
Tamam, hadi lafı uzatmayalım. Ben eBay dükkanıma geleceğim. Ben e, ekranı görebiliyor musun öncelikle?
Tamam. Anlaşıldı. eBay dükkanına bakacaksın değil mi? Ekranı görüp görmediğimi merak ediyorsun, doğru mu?
Doğru.
Evet. Ekranı görebiliyorum. eBay dükkanın sekmesini görüyorum. Ne yapmamı istersin?